Muhsin Bey için final etabı başlasın efendim. 2 dakikanız geri sayıma başladı. Halikarnas balıkçısının yaşadığı Muğla'nın ilçesi.
Bodrum.
Doğru. Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün simgesi olan kuş.
Kartal, Kara Kartal.
Doğru. Geldim, gördüm, yendim sözü kime aittir?
Jules Caesar.
Doğru. 2012 Olimpiyat Oyunları Avrupa'nın hangi başkentinde düzenlendi?
Pas.
Süreyi durdurun.
Londra.
Doğru cevap Londra. 2'ye geri geliyor. 1 dakika 39 saniyeniz var.
Devam edelim.
Süreniz başladı. Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayan su kanalı.
Süveyş.
Doğru. Anadolu hangi savaşla kesin olarak Türk yurdu olmuştur?
Malazgirt.
Süreyi durdurun.
Miryokefalon Savaşı. Doğru mu?
Sen söylersin yanlış olur mu Serhat? Tebrik ediyorum. 2'ye geri geliyor. 1 dakika 30 saniyeniz var.
Devam edelim.
Geri sayım başladı. Değerinden çok ucuz fiyata alınan.
Tapon.
Süreyi durduralım.
Kelepir.
Kelepir doğru cevap. Bir taneye geri geliyor. 1 dakika 27 saniyeniz var. Geri sayım başladı. Şam hangi ülkenin başkentidir?
Suriye.
Doğru. Türkiye'de plakası alfabetik sıraya göre belirlenmiş kaç il vardır?
Alfabetik sıra 67 il.
Doğru. 1996 yılında öldürülen Amerikalı rap şarkıcısı.
Bob Geldof.
Süreyi durduralım.
Şegi.
Doğru cevap Tupac olacaktı. Geri sayımınız başladı. Elif, Alef ve Alfa'nın Türkçedeki karşılığı olan harfler.
A.
Doğru. İki takım veya sporcunun büyük ödülü almak için yaptıkları son karşılaşma.
Final.
Doğru. Filolog nedir?
Dil bilimci.
Doğru. Saatlerin üzerinde rakamlar bulunan iç kısmı.
Kadran.
Doğru. Amerika'nın 93 yaşında yaşamını yitiren aktör başkanı.
Ronald Reagan.
Doğru. İki ucuna lastik bağlı çatal biçiminde taş atma aracı.
Sapan.
Doğru. Şairlerin takma adı.
Mahlas.
Doğru. Sadri Alışık'ın eşinin abisi.
Atilla İlhan.
Doğru. İki kıtada da toprağı bulunan bölgemiz.
Marmara Bölgesi.
Doğru. Bakış isimli köşesiyle Babıali'nin duayeni papyonlu yazar.
Doğan Hızlan.
Doğru. Urfa yöremize ait bir türküye göre kahve nereden gelir?
Yemen'den gelir.
Doğru.